1662'de doğuda Assam Racası Babür'e karşı ayaklandı. Evrengzib muktedir ve güvenilir valilerden Mir Cumla'yı onun üzerine yolladı. Yusufzay ve Afridilerin 1667 ve 1672'de birbirini takip eden isyanları da bastırıldı. Cesvent Singh'in bir halef bırakmadan ölmesi üzerine de Marvar Babürlü topraklarına katıldı. Hindistan'da Hinduluğun en güçlü temsilcilerinden biri de Rajputlardı. Evrengzib, oğlu Ekber'i bunları tedip etmekle görevlendirdi. Fakat tecrübesiz şehzade, Rajputların vaadine aldanarak babasına karşı isyan etti. Babürlü ordusu, hemen hükümdarın diğer oğlu Muazzam'ın idaresinde Ekber'in üzerine yürüdü. Ekber önce Dekken'e, sonra Maratalara sığındı. Evrengzib'in sıkı takibi dolayısıyla canını kurtarmak için İran'a kaçtı ve orada öldü. Maratalar gün geçtikçe Babürlülere karşı düşmanca tutumlarını daha da arttırdılar. Reisleri Şahçı, Ahmednagar'dan çevreye sık sık baskınlar düzenleyerek birçok yeri yağmaladı. Evrengzib daha sonra Şahçı'nın oğlu Sıvacı ile meşgul oldu. Amber Racası, Jai Singh'i Maratalara karşı harekete geçirdi. Asiler yenilgiye uğratıldığı gibi zapt ettikleri arazi de Babürlüler tarafından alındı. Dilirhan, Rajapur'a yürüyerek şehir ve kale yakınlarında Marataları ağır bir mağlubiyete uğrattı. Sıvacı'ya, kendisi gibi muharip olan oğlu Sembhacı halef oldu ve Evrengzib'i 4-5 yıl kadar uğraştırdı. Karakoyunlulara mensup Kutbahilerle Osmanlılarla akraba olduklarını iddia eden Adilşahiler, Babürlülerin hakimiyetini tanımak zorunda kaldılar. Dekken bölgesi ve civarının hakimiyet altına alınmasından sonra sıkı bir şekilde takip edilen Sembhacı da esir alındı. Bazı kutsal değerlere hakaret etmesinden dolayı Evrengzib'in emriyle 1689'da idam edildi. Ancak Maratalar bu defa Raja Rem ve II. Sıvacı gibi liderler vasıtasıyla Babürlülere karşı mücadeleye devam ettiler. Evrengzib 1705'te Maratalar üzerine son seferine çıktı. Vakinkera kalesini kuşattığı sırada hastalandı ve 3 Mart 1707'de Ahmednagar'da öldü. Cesur ve ileri görüşlü bir kişi olan Evrengzib, Babürlülerin altı büyük hükümdarının sonuncusudur. Devlet yönetimi hakkında 12 maddelik bir de vasiyetname bırakmıştır. Hindular karşısında Müslüman nüfusu dengeleyebilmek için Türkistan'dan getirilen çok sayıda Türk'ü büyük şehirlerde iskan ettirmiş, onlara toprak dağıttığı gibi ordusunda da görev vermiştir. Babürlülerin son güçlü hükümdarı Nasırüddin Muhammed'dir. Ruşen Ahter lakabını taşıyan Nasırüddin Muhammed, 29 Eylül 1719'da tahta çıktı ve seyitlerin de yardımıyla mevkiini sağlamlaştırarak 30 yıla yakın saltanat sürdü. Afganistan'da ve İran'da Afşarlıları güçlendiren ve onlara parlak bir devir yaşatan Türkmen reisi Nadir Şah, Kandahar meselesi sebebiyle Babürlülerle anlaşmazlığa düştü. Galzayların Hindistan'a sığınması üzerine Nasırüddin Muhammed'e mektup yazıldı.
Fakat Nadir Şah'ın, gün geçtikçe artan gücünü göremeyen Babürlü hükümdarı, Afşarlıların ricasını cevapsız bıraktı. Nadir Şah bu sebeple 1738'de Kabil'i, 1739'da da Delhi'yi işgal edip ülkeyi yağmaladı. Hindistan'ın bütün zenginlikleri İran'a taşındı. Nasırüddin Muhammed, Nadir Şah'ın Hindistan'dan ayrılmasından sonra içte emniyeti sağlamaya çalıştı. 1747'de Nadir Şah'ın öldürüldüğü haberi Delhi sarayına ulaştı. Afşar ordusundaki Afganlar, Abdali kabilesinden Ahmet'i kendilerine şah seçtiler. Afganlılar tekrar Babürlülerin kuzeybatı sınırlarını kolaylıkla aşarak Pencap'ı yağmaladılar. Nasırüddin Muhammed, son çare olarak oğlunun kumandasındaki kuvvetlerini Ahmet Şah Dürrani üzerine yolladı. Pencap ve Delhi yolu üzerindeki Sirhint'te meydana gelen savaşta Babürlü kuvvetleri istilacı Abdalilere mağlup oldu. Nasırüddin Muhammed, oğlunun Afganlılar tarafından öldürülmesinden kısa bir süre sonra 16 Nisan 1748'de vefat etti. Delhi'de 14. yüzyılın büyük velisi Şeyh Nizamettin Evliya'nın türbesi yakınında toprağa verildi. Babürlüler bundan sonra hızlı bir çöküş içine girdiler. Ülke, Marataların, Pindarilerin ve hepsinden önemlisi, ateşli silahlarla donatılmış İngilizlerin istilasına uğradı. Evrengzib devrinde en geniş sınırlarına ulaşan Babürlüler, büyük kayıplara uğrayarak süratle eridiler. Afganlılar, Sintliler, Pencaplılar, Keşmirliler, Bengaliler ve Güney Hint racaları, imparatorluktan paylarına düşen toprakları aldılar. Mücahidüddin Ebu Nasr unvanını taşıyan Ahmet Şah Bahadır, annesi Udam Bai ve harem ağası Cavid Han'ın tesirinde kaldı. Ahmet Şah Dürrani, onun zamanında Pencap'ı istila ederek yağmaladı. Bu arada, İskenderabad'daki Maratalar ayaklandılar. 1750'de, yakın adamı Safder Cenk, Maratalara katıldı. Bu ayaklanmadan sonra, gücünü epeyce kaybeden Bahadır tahttan indirildi. Azizüddin II. Alemgir, Vezir İmadülmülk Gaziddin'in yardımlarıyla nüfuz sağlayabildi. Güçlükle toplayabildiği orduyla, Pencap'ı Dürranilerden geri alma teşebbüsü felaketle sonuçlandı. Ocak 1757'de, Delhi ikinci defa Afganlıların eline geçti. Bu hadiseden sonra, Vezir Gaziddin bir komplo hazırlayarak, II. Alemgir'i tahttan indirip öldürttü ve hükümdarın oğlu Ali Cevher'i, Celaleddin Şah Alem unvanıyla tahta çıkardı. 1760 ve 1806 devresinde iki defa tahta çıkan Şah Alem, Baksar Savaşı'ndan sonra İngilizlerin himayesini kabul etti. Robert Clive, 1767'ye kadar devam edecek valilik görevine getirildi. Hükümdar ise İngilizlerden maaş alan bir memur durumuna düştü. Bidarbaht ve Muinüddin II. Ekber de İngilizlerin gölgesinde varlıklarını kabul ettirebilmişlerdi. Son Babürlü hükümdarı Siracettin II. Bahadır Şah'tır. 1837 ve 1858 yılları arasında ülkede Babürlülerin eski büyüklüğünden hiçbir eser kalmamıştı. Bahadır Şah, 1857'de Delhi'de patlak veren ayaklanmaya zoraki ön ayak olduğu için İngilizler tarafından sert bir şekilde cezalandırıldı.
Aralık 1858'de Birmanya'ya, Rangun'a sürüldü ve 6 Kasım 1862'de orada öldü. İkinci Bahadır silik bir şahsiyet olmasına karşılık, şairliği, musiki bilgisi ve hattatlığıyla Babürlülerin son temsilcisidir. Teşkilat ve kültür. Babürlü hanedanının başında bulunan hükümdara padişah denilirdi. Babür Kabil'deyken bu unvanı benimsemiş ve kullanmıştı. Ayrıca Şehinşah, Hakan, Şah gibi unvanlar da zaman zaman hükümdar isimlerinin sonuna ekleniyordu. Padişah, devlethane denilen sarayda otururdu. Padişah eşleri, Nur Mahal, Nurcihan, Begüm Sahip, Cihanara, Mümtaz Mahal gibi unvanlarla anılırlar ve gerçek isimleri zikredilmezdi. Padişahtan sonra devlet işlerinde en yetkili kişi, bütün sivil ve askeri işlerde padişah vekili durumunda olan Vekilüs Saltana'ydı. Divanı alanın başındaki maliye işlerini yürüten ve düzenleyen saray görevlisine vezir denirdi. Divanı hal ise doğrudan merkezden idare edilen topraklar ve maaş işleriyle, divanı ten ise cagir denilen ve hizmet karşılığı verilen topraklarla meşgul olurdu. Ordunun mali ve idari işlerinden sorumlu olan memura, Mirbahşı adı verilirdi. Bunun yardımcıları olarak ikinci, üçüncü, dördüncü bahşılar bulunurdu. Babürlülerin din işlerine Sadrüs Sudur bakardı ve ülkedeki vakıflarla zekat ve hayır işlerini yürütmek onun başlıca göreviydi. Askeri idare eden kumandanlara bey karşılığı olarak mansapdar denilirdi. Bunlar, Heftezari, Pençhezari ve Dehbaşı adlarıyla belirli sayıdaki askerin kumandanı durumundaydılar. Mansapdarlar hem Türkçe hem de Farsça unvanlar kullanmışlardı. Timar sahipleri belirli sayıda askere bakmak ve onları savaşa hazır bulundurmak mecburiyetindeydilerdi. Babürlülerde hassa askerine Valaşahi deniyordu. Bunlar, Ekber Şah tarafından teşkilatlandırılmış seçkin askerlerdi. Timar sahibi ve kumandanlar, ücretlerini kendileri tespit ederler. Bunun %5 tutarını kendilerine ayırırlar, geri kalanını da askeri hizmetlere harcarlardı. Savaşta önemli roller oynayan filler, ordunun önemli bir gücünü teşkil eder. Bunlardan sorumlu olan görevliye şahneyi plan denirdi. Ayrıca Babürlü ordusu, ateşli silahlarla da donatılmıştı. Top kullananlara topçu, tüfek kullananlara ise tüfengendaz adı verilirdi. Babürlü ordusunun mevcudu, savaş zamanları 200 binden fazla olurdu. Babürlülerin hakim oldukları topraklar, 18. yüzyıl ortalarına kadar en geniş sınırlarına ulaşmıştı. Pencap, Sind, Duab, Kus, Orissa, Bengal, Gucerat, Dekken ve Keşmir bölgeleri eyalet olarak kurulmuştu. Eyalette Subede deniyordu. Bunların sayıları 15-20 arasında değişiyordu.
Eyaletlerin başında bulunanlara vali veya subedar adı veriliyordu. Vilayette subedarlardan sonra divan, bahşi ve sadır unvanlı memurlar gelirdi. Subeler, serkar denilen kazalara bölünmüştü. İdarecisi ise fevcdar idi. Her serkar, pergene adı verilen nahiyelere ayrılmıştı. Şehirlerde emniyet ve asayişi sağlayan memur, kutval idi. Giriş çıkışları kontrol etmeleri yanında, pazar yerlerindeki fiyat kontrolleri, ölçü aletlerinin denetimi, çevre temizliği ve Hindu kadınların yakılmasını önlemek başlıca görevleriydi. Babürlüler Hindistan'da kültür ve medeniyetin gelişmesinde büyük rol oynamışlardır. Kendilerine has bir mimari tarz geliştirdikleri gibi, ülkenin her tarafını önemli eserlerle süslemişlerdir. Babürlü başşehirleri, Kabil, Lahor, Delhi, Agra ve Fetihpur Sikri'de cami, türbe, bahçe, köprü, su arkları, köşkler meydana getirmişlerdi. Agra'daki muhteşem eser, Tac Mahal, Babürlülerin ulaştığı medeniyetin en mükemmel örneğidir. Ayrıca Babürlüler, Türk İslam tarihçiliğinin gelişmesine de büyük hizmet etmişlerdir. Babürlü hükümdarların saraylarında görevlendirdikleri alimler, diğer ilimler yanında tarihçiliğe de altın devrini yaşatmışlardı. Herat Mektebi ve Hint-İran geleneği tarihçiliği tesiri altına almıştır. Elliot ve Dawson, Babürlü devri tarihçilerinin eserlerini külliyat halinde İngilizceye tercüme ederek yayımlamışlardır. Babürlüler devrinde yazılmış başka önemli eserler de vardır. Babür'ün yazmış olduğu Babürname, kızı Gülbeden Begüm'ün kaleme aldığı Hümayunname, Ebül Fazl el-Allami'nin yazdığı Ekbername bunlar arasındadır. Ayrıca Nizamettin Ahmet Herevi'nin Umumi Hint tarihine dair Tabakatı Ekberisiyle Firişte'nin Gülşeni İbrahim'e adlı eserleri de meşhurdur.